Anlattığını kendisi dahi anlamayan, kendisi gibi karşısındakini de ahmak gibi nitelendiren zata buradan cevabımız. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğine, kayıtsız şartsız bütünlüğüne, milletinin devletiyle olan bağlılığına, İstiklal Marşı'nın Ankara ile olan bağlantısına kast etmeye çalışan zat, bizi iyi dinle. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sen ki Cumhuriyet'in vermiş olduğu emanetle vekil oluyorsun, kalkıp bunları tartışmaya açmaya çalışıyorsun. Devletin bütünlüğüne kastetmeye çalışan düşüncelerini kendine sakla. Kendinle beraber toprağa göm. Buradan AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, Büyük Birlik Partili, Cumhuriyet Halk Partili, Demokrat Partili, DEVA Partili, Gelecek Partili, Zafer Partili, ne kadar parti varsa buradan tüm kardeşlerimize sesleniyorum. Bu gibi zatlar bizim birliğimize, bütünlüğümüze, devletimizin bağımsızlığına ve Türkiye'de okunan İstiklal Marşı'na karşılar. Bunlar Türk milletine karşılar. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet etmiş olduğu, dedelerimizin kanla savaşarak emanet etmiş olduğu toprakları bu gibi çapulculara bırakmayacağız. Mücadele edeceğiz.